Ah, sonbahar ve kış mevsimleri. Hem oyunlar hem de oyuncular açısından yılın en verimli zamanları. Çıkan çoğu iyi oyun bu dönemde piyasaya sürüldü biliyorsunuz. Tabi maalesef ülkemizde oyuncu olmaktan alınan his günden güne azalsa da hala içimizde bir sevinç oluyor. Sonbahar ve kış mevsimleri bende korku oyunları oynama isteği uyandırır yıllardır. Muhtemelen karanlık ve boğuk hava beni kolayca oyunun içerisine alıyor diye. Bu videoda da hem mevsimin uygunluğundan faydalanarak hem de kütüphanemizde stokladığımız oyunları bitirmek adına işe koyuldum. Çünkü yakın zamanda oynamak istediğim bir oyun bedava verildi. The Evil Within iki. Evil Within seri olarak Resident Evil'ın ruhani devamı olarak gösterilir genelde. Ben ilk oyunu pek sevemesem de nefret etmemiş, ikinci oyun için meraklanmıştım. Ama oyunun büyük bir özelliği beni kendinden uzaklaştırmıştı. Açık dünya olması. Evet evet, bildiğiniz açık dünya korku oyunu Evil Within iki. Peki bunu ne kadar başarılı yapıyor ve ne kadar iyi bir korku oyunu olmuş? Oynamaya değer mi? Bu soruların cevaplarına şimdi birlikte ulaşacağız. İşte karşınızda Evil Within iki. Aslında videoya önce ilk oyundan bahsederek girmek istiyorum. The Evil Within bir iki bin on dört yılında Tango şirketi tarafından piyasaya sürüldü. Oyunun arkasında Shinji Mikami vardı. Mikami başta orijinal Resident Evil serisi olmak üzere pek çok Capcom oyununun yönetmenliğini yapmış başarılı ve ünlü birisiydi. Bunlardan dolayı korku aksiyon oyunlarında korkunç bir tecrübesi vardı. iki bin on yılından sonra kaynak kullanımına dikkat edilen, bulmacalar çözüp düşmanları sınırlı mermimizle indirmeye çalıştığımız korku aksiyon oyunları yerini yavaş yavaş Outlast, Amnesia ve Five Nights at Freddy's gibi nispeten yürüme simülasyonu olarak görülen oyunlara bırakıyordu. İşte Evil Within tam bu zamanda eski korku aksiyon türünü yeniden gündeme getirme hedefiyle çıktı. Hem de dediğim gibi işin ustası tarafından. Fakat maalesef beklentilerin altında kaldı. Evil Within bir genel atmosferi ve düşman tasarımı konusunda üst seviyedeyken hikaye, mekanik ve grafik gibi konularda sınıfta kalmıştı. Hatta okuduğum bir eleştiride şöyle diyordu. Bu oyun ne olmak istediğine bir türlü karar veremiyor. Ki gerçekten doğruydu bu. Oyun ilk başta gerçekten Resident Evil oynuyorsunuz hissini veriyordu. Fakat bir zaman sonra dandik bir Hollywood aksiyon filmine dönüşüyordu. Bölümler arası denge çok garip ve uygunsuzdu. Hele bir de ortaya kütük mekanikleri eklenince gerçekten pek de iyi bir izlenim yaratmamıştı bende. Ayrıca hikayesiyle de bir türlü bağ kuramamıştım. Çünkü kişisel değil, genel bir hikayeydi ve dürüst olmak gerekirse pek de iyi anlatılmıyordu. Tabi başta dediğim gibi oyunun karakter tasarımları ve atmosferi olağanüstüydü. Hakkını vermem gerekir burada. Zaten neredeyse çıkalı on yıl olmasına rağmen hala oyundaki birkaç düşman aklımızdadır ve bence korku oyunu tarihine girmişlerdi. İlk oyundan tam üç yıl sonra yani iki bin on yedide Evil Within iki piyasaya sürüldü ve beraberinde köklü değişiklikler getirdi. Öncelikle yönetmen koltuğundan Shinji Mikami alındı ve yerine John Johanas getirildi. Serinin grafikleri inanılmaz derecede geliştirildi, oynanış mekanikleri cilalandı ve en önemlisi belki de en tartışmalı yenilik olarak görülen açık dünya eklendi. Şimdi isterseniz hikayeyle başlayalım ve daha sonra da mekaniklerden ve açık dünyadan bahsedelim. İlk oyunun hikayesinden kısaca bahsetmek gerekirse, karakterlerimiz Mobius adlı şirketin yarattığı Sistem adındaki makinenin içinde hapsolmuşlardı. Sistemi Matrix'in kötü versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Makine insanların zihnindeki korkuları ve çeşitli olayları garip birer yaratığa çevirebiliyordu. Ve bu sistem Ruvik adındaki manyağın eline geçmişti. Karakterlerimiz Ruvik'i durdurmaya ve makinenin içinde hayatta kalmaya çalışıyorlardı.
İkinci oyun ilk oyunda yaşanan bu olayların üç yıl sonrasını konu alıyor. Ana karakterimiz Sebastian Castellanos dedektifliği bırakmıştır. Fakat rahata ermemiş, aksine yangında kaybettiği kızı Lily'yi ve ayrıldığı eşi Myra'yı sürekli olarak kabuslarında görerek psikolojisini alt üst etmiştir. Tam bu sırada eski ortağı ve geçen oyundaki tüm kötülükleri yaratan Mobius şirketinin çalışanı olan Kidman, Sebastian'ın karşısına çıkar. Kidman Lily'nin ölmediğini, aksine sistem sisteminin çekirdeği olarak kullanıldığını fakat sistemin içinde kaybolduğunu söyler. Daha da önemlisi Sebastian'ın eşi Myra ve Kidman içten içe Mobius'u çökertmenin bir yolunu aramaktalarmış. Kidman Sebastian'dan hem Lily'yi bulmasını hem de Mobius'u çökertmesini ister. Sebastian yıllar önce kaybettiği kızını kurtarmak için üç yıl önce girdiği sistem sistemine girmeyi ve sayısız kötülükle tekrardan yüzleşmeyi kabul eder. Evet, hikayenin başı bu şekildeydi. Öncelikle hikayeyi ilk oyun hikayesinden daha çok beğendiğimi söylemem lazım. Dediğim gibi ilk oyunda çok genel ve önemsiz hissettiren bir hikaye vardı. Oynarken sürekli olarak ben bunu şimdi neden yapıyorum düşüncesi taşıyordum. Burada ise çok daha kişisel bir hikaye karşımıza çıkıyor. Sebastian'ın kızını kurtaramaması, eşiyle ilişkilerini bozup ayrılmaları, kendine olan güvensizliği ve nefreti, sevdiklerini kaybetme korkusu derken gerçekten oynarken sizin de empati yapabileceğiniz birçok yöne sahip hikaye. Karakterler de ilk oyunda hiç yardımcı olmuyordu hikayeyi önemsemeye. Ne ana karakterimiz Sebastian ne de yan karakterler canlı hissettirmiyordu. İkinci oyunda ise daha demin anlattığım duygular oyundakilerin gerçekten birer canlı olduğu hissiyatını ilk oyundan çok çok daha iyi veriyor. İlk oyundaki dümdüz ve önemsiz dedektiflik hikayesi yerini kendini ciddiye alıp mesaj vermek isteyen hikaye bırakmış ve gerçekten çok güzel olmuş. Hikayeden sonra oynanış hakkında konuşmak istiyorum. Tabii yine ilk oyunla karşılaştırarak. İlk oyun hem grafiksel hem de oynanış anlamında gerçekten aşırı eski ve kütük gibi hissettiriyordu. iki bin on dörtte çıkmasına rağmen PlayStation üçün ilk zamanında çıkan oyunlara benzeyen çamur gibi grafikleri oyunun sevmediğim yanlarındandı. İş oynanışa girince daha da kötüleşiyordu zaten. Evil Within bir bariz bir şekilde Resident Evil dördün klonu. Zaten ilk bölümleri de tıpatıp aynı. Fakat iş mekaniklere geldiğinde iki bin dört yılında çıkan Resident Evil dört ve ondan on yıl sonra çıkan The Evil Within'in oynanış mekanikleri o kadar büyük farklılıklar göstermiyor. Hatta yer yer Resident Evil dördün daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evil Within birin mekaniklerindeki bu kütüklük neyse ki ikinci oyunda yok. İkinci oyun gayet modern ve akıcı hissettiriyor. Silah kullanımı, vuruş hissi ve karakterlerin hareketleri gerçekten şu an çıkan oyunlardan çok farklı değil. Çıkalı yedi yıl olmasına rağmen şu an rahatlıkla alışıp zevk alabilirsiniz mekaniklerinden. Oynanışın ardından oyunda en sevdiğim özellik olan atmosferden ve en tartışmalı bulduğum yenilikten, yani açık dünyadan bahsedeceğim. Başta da söylediğim gibi ilk oyunun bana göre en güçlü yanlarından birisi kesinlikle atmosferiydi. İlk oyunun mekan ve düşman tasarımları üst düzeydi ve insanı diken üstünde tutmayı çok iyi başarıyordu. Bu oyunda atmosferi ve mekan tasarımlarında ilk oyunun üstüne koyarak ilerlemiş bence. Özellikle kapalı mekanların tasarımları gerçekten inanılmaz. Bu kısımda oyunda çektiğim bazı fotoğrafları koyacağım ki ne demek istediğimi siz de anlayın. Atmosfere düşman tasarımları da çok büyük bir destek veriyor gerçekten. İlk oyunda unutulmayan Safehead, Laura gibi düşmanlar vardı. Bu oyunda da Obscura ve Guardian gibi harika tasarıma sahip düşmanlar var. Bu düşmanların zaten korkutucu olması kaynakların sınırlı kullanımıyla birleşince çok gergin ama keyifli bir deneyim sunuyor. Oyuna başlamamı engelleyen en büyük faktör açık dünyaydı. Bunu Resident Evil dört Remake'deki gibi bir küçük alan olarak düşünmeyin.
Gezebildiğimiz alanlar gerçekten çok ama çok büyük. Yanlış hatırlamıyorsam dört farklı bölge vardı bulunduğumuz kasabada. Her birinde ayrı ana ve yan görevler var. Elbette bunlara ek olarak çeşitli toplanabilirlere de sahibiz. Silah parçaları gibi. Bir korku oyununda açık dünyada gezmenin korkuyu azaltabileceğini düşünmüştüm ben, fakat durum hiç öyle olmadı. Her köşeden farklı tipte bir yaratık çıkıyor ve bunlardan kurtulmak için tüm kaynaklarınızı kullanmanız gerekebiliyor zaman zaman. Bu da acaba gittiğim yerde bulacağım parça kaynaklarımı harcamama değecek mi sorularını aklınıza getiriyor. Benim oyunda eleştireceğim kısımlarda zaten açık dünya ile ilgili. Kasabanın bölümlere ayrıldığından söz etmiştim. Bu farklı bölümler birbirleriyle bağlı değil. Dolayısıyla düz yürüyerek farklı bölgelere erişemiyorsunuz. Yapmanız gereken şey bir sığınak bulup içindeki bilgisayarları kullanarak gideceğiniz yere yer altından varmanız. Bu yeraltı tünelleri o kadar büyük ki gerçekten bir kısımdan diğerine gitmek hiç istemedim ben. Elbette burada da yaratıklar var. Tempo ilk başlarda pek düşmüyor ama bu yaratıkları öldürdükten sonra oyunun geri kalanında koca boş bir koridorda yürüyor gibi hissediyorsunuz. Oyunda en sevmediğim diğer şey de güçlükle indirdiğiniz ana hikaye bosslarını açık dünyada ikişer üçer tane görmek. Abi ne anlamı var o zaman? Ne özel yanı var yani? Ben o kadar uğraşıp neredeyse tüm kaynaklarımı kullanarak yenmişim. Daha sonra açık dünyayı bir çakıyorum, karşımda üç tane daha aynı düşman var. The Evil Within iki her yönden ilk oyundan daha iyi bir iş çıkartmış. Grafikleri, oynanışı ve hikayesi günümüzdeki korku oyunlarından eksik hissettirmiyor bana kalırsa. Tabii ki bazı kötü yanları var fakat oynanacak çoğu kişinin keyifli ve korku dolu bir deneyim yaşayacağını düşünüyorum. Çoğunuzun da oyunu Epic Games sayesinde ücretsiz bir şekilde kütüphanenize eklediğini varsayıyorum. Korku oyunu severlerin oynamasını şiddetle öneriyorum. Bence pişman olmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu sevdiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Ayrıca fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.